Yüklemeli.
Adele mıhlama kıvamına gelecek.
Aa, s**tir, çok iyi. Ya derine sokayım moruk. Çekme kanka.
Vantilatörü çekmesen bile onun rüzgarı şu an mikrofona vuruyor Bambo.
Vantilatör şu an çıkmıyor mu?
Çıkıyor.
Nasıl çıkıyor?
Gayet.
Çekme! Bizi beğenmezler. Ey oğul! Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Bu arada Rax'a Alafon koduyla hepsi buradan sipariş edebilirsiniz.
YouTuber'lar kazanıyor ya bro. Arkadaşlar hoş geldiniz. Mükemmel bir haftaya daha başladık. Enerjiyiz. Modum, modumuz yerinde.
Ama çarşamba günü.
Modumuz yerinde.
Ne? Ne? O elindeki?
<laughs> Wow.
Wow.
Neyse. Ee, şimdi bugün eğer gelebilirlerse, eğer gelebilirlerse, evet.
Ee, Okey. Devam et.
Sen ne diyecektin?
Koçluğuna o kadar önem veriyor ki kendini bir koçluk telefonu aldı sırf sırf koçluklar aksamasın diye.
Kardeşim telefonu aldım sırf koçluk için. Bu arada gerçekten arkadaşlar bu aralar kontenjanı arttırdık koçlukta. Üstüne düşüyorum. Ee,
Allah bereket versin.
yani uzun zamandır ilk defa bu kadar fokusum. O işte de ee, bir hırs yaptık. Neyse. Bugün bugün gelebilirlerse iki tane Karadenizli bir bodyci ile iki güzel genetikli antrenman yapacağız. Şimdilik evdeyiz. Hava sıcak. Hava yanıyor.
Ama bizim bizim Rax'ımız çalış.
Ama Rax bizde! Rax bizde! Rax bizde!
<laughs> Ama <laughs> ya Rax sana para verse bu kadar <laughs> reklam yapmazsın.
İşte bu moruk. Bu. Para bak. Para, paranı tamam paranı iyi bir yer harcadığının kanıtı budur kanka. Portatif. Bak portatif. Onun çıkıyor olması lazım. Portatif. Olaya bak şimdi Faruk, şoka gireceksin. Has siktir. Has siktir.
Oha! Oha!
Portatif. Şimdi bak sakin. Sakin, sakin, sakin. Bazen alınıyor böyle, sinirlenebiliyor arkadaşlar. Hava sıcaklığına göre nem oranını ölçtüğü için neme göre modunu belirliyor. <laughs> Çok mu boş yaptık gene. <laughs> Neyse, e, şimdi kahvaltımızı ettik.
Yalnız.
Bir öğün içeceğim gene tavuk. Bu arada tavuk içme olayına o kadar alıştım ki arkadaşlar. Günde sadece bir kırmızı et öğünüm var, son öğün. <clears throat> Onu yiyorum. Onun dışında bütün tavukları içiyorum. Şimdi onu göstereceğim size. Ondan sonra direkt doğruca çıkıyoruz. Tak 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 tak. Farklı bir salona gideceğiz. Öncesinde bir kahve içeriz. Sonra antrenman yaparız.
Millet şu an Alaçatı'da ne içiyor? Margaritasını içiyor. Sex on the Beach'ini içiyor. Sex on the Beach.
Nerede?
Alaçatı'da.
Ha, on the beach.
Ne?
On the beach esprisi. Aa, İngilizce desen var.
Aa, Sex on, on. Sex on the, Sex in the Beach da var Faruk. Ee, <laughs> ee, buz, biraya buz atılmaz gerçi. Bilmiyorum ben.
Viski bardağına buz konulur, sonra viski konur.
Soğuk birasını içiyor. Biz burada Adana'nın meşhur muzlu. <laughs>
Muzlu tavuğunu.
Bak şurada yaklaşık arkadaşlar üç yüz üç yüz gram tavuk var. Şimdi bak. Sana bir şey diyeyim mi? Yaz kokuyor moruk. Yazın geldiğini buradan anlayabilirsin.
Kenan Doğulu single'ı kokuyor.
Kok Aa, çok inceydi. Serdar Ortaç yaz, yaz yağmurum. Bu mu kötü kokuyor kanka? Bu, buna sen kötü kokuyor diyemezsin.
Yok ya.
Şimdi izle. Aspiratörü çek. Açık ara şunun iddiasında varım.
Fitness camiasındaki.
YouTuber, bak YouTube ne fitness am. YouTuber can, YouTuber YouTube'un içindeki en temiz aspiratör bu.
Hadi bakalım.
Hazır mıyız?
Evet. Komili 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 komili. Bir karın form.
Şu an ne yaptım biliyor musun? Fetih'ten önce kımızımı içtim. Kımız mı, kımız mı lan?
Olabilir muhtemelen.
Kımızımı içtim.
Tostumu yedim, bekliyorum.
Çinlilerin anası gidiyorum. <laughs> Yo yo, kayıtta mıyız?
Evet, kayıttayız.
Evet, ee, bugün Ali ve Tunahan ile beraberiz. Ali Kopuz kendisi artı bir sekiz Türkiye Atletik Fizik Fizik e, dominatörü. Tunahan zaten veteran. İkisinin de bu arada Hurmalı Pilav diye YouTube kanalları var. Olmaz olur mu be?
Deniyoruz. Deneme aşaması.
Bir Göktuğ'a form analiz yorumu tekrardan.
Üstünü bir çıkartması lazım. Çıkartması lazım.
Bu arada ikisi de e, Rizeli.
<laughs>
Karadeniz antrenmanı diyebiliriz bunun için.
Neydi? F S T elli üç.
F S T elli üç.
S S T elli üç.
S S T elli üç antrenmanı. Anzer balıyla yüklemeli.
Adele mıhlama kıvamına gelecek.
A çok iyi. Tok bir adele.
Yarıldı mı? İyice.
Biz ilk bu arada gelsene bir. Ben ilk YouTube'a başladığımda kanka seni falan takip ediyorduk yani böyle yakından. Ben ilk vücut geliştirmeye başladığım zamanlar seni falan çok beğeniyordum.
Eyvallah. Eyvallah eyvallah.
Hatta o zamanlar bir videoda da senden bahsediyoruz. Bilmiyorsun yüksek ihtimal.
Yani
<laughs> Yana açışlı omuz antrenmanına başladık. İlk defa hayatımda yana açışlı omuz antrenmanına başladım. Nasıl olacak merak ediyorum. Sonra pres yapacakmışız. Bugün bu arada Kartal Spor Show'dayız. Gayet güzel bir salon, ışıkları olsun.
Işıkları göz. <laughs> Müteahhit sanki.
Faruk nasılım? Oluyor mu?
on numara. Fişek gibisin.
Yapacak mıyız?
Ee, bu arada artık Tunahan hocamın koçluğunu ben devraldım.
Evet.
Evet evet bu arada Faruk artık Tunahan Güler'in ee, Romanya yarışması planlamasını yapıyor. Kendisi.
İki yarış hazırlığım için Faruk'tan vallahi paketleri aldım.
Faruk Bursalı Türkiye fitness camiasına Bluetooth'tur diyorum.
Gönderdik bence.
Kesiyorum sözü burada.
Abi bence zaten bu adamın değeri bilinmiyordu. Değeri bilinmiyordu. Senden sonra
Faruk Bursalı.
inanılmaz, inanılmaz bir adam kazandı. Hadi gel kardeşim. Oğlum sertsin ha bayağı. Vallahi Vallahi.
Buraya altyazı geçsene. <laughs>
Keşke bunlar kadar uzun olsun. Keşke sen olsam Ali. Bence abi boy önemli abi. Önemli abi. İşte hikaye boy önemli.
Zor da oluyor ama.
Abi ama dolunca da güzel oluyor işte. Öyle değil mi Faruk?
Kesinlikle öyle.
Baksana adama abi.
Az geri git kanka.
Ali çıkartsana sen de oğlum.
Adamlar çok büyük. Tek başıma video çekme daha mutlu oluyorum.
Çatın çok güzel kanka.
Kendi kendi çat, kendi çatımızda. <laughs>
Günün ilk esprisi.
Flexing ain't discreet about it. Extra, extra, read about it. Say you wanna beef about it. We gon' come and see about it. Flexing ain't discreet about it. Extra, extra, read about it. Say you wanna beef about it. Find out nothing sweet about it. Flexing ain't discreet about it. Extra, extra, read about it. Say you wanna beef about it. We gon' come and see about it. Flexing ain't discreet about it. Extra, extra, read about it. Say you wanna beef about it. Find out nothing sweet about it. Look, mile like three six, pulled up, ski trip, cold winter. I'm a eating good. I remember when we had no dinner. West side, east side, no side, both side f- with me. Check, come and check, leaving flex season.
Oluyor mu?
Oluyor hocam.
Gelmiş mi?
Gayet.
High speed chasing all the big bags. Bending corners, bending rules, bending necks, give your a whiplash. Slide through hot knife, warm butter storm, gutter drain lane. Young man, old habit, still at it, tryna let my chain hang. True story, new story, two story, condo, B and B. Four bath, one me, no key, like I did a B and E. B and me so good, so hood, so not worried about it.
Quarter million new views, old news, know you probably heard about it. Extra, extra, read about it. Headline, word around town, flexing. Ballin' on my court, so I ain't worried about nobody.
Bir çatır ufakla başladık, iyi mi? Koç.
Vallahi çok iyi gözüküyor. Şu an burada makinede ışık o kadar iyi ki.
İyi mi?
Telling me service don't come unless you bringing condoms to me. Flexing ain't discreet about it. Extra, extra, read about it. Say you wanna beef about it. We gon' come and see about it. Flexing ain't discreet about it. Extra, extra, read about it. Say you wanna beef about it. Find out nothing sweet about it. Moving, shaking, coming down, tipping. Stacking, racking, money, power flipping. Moving, shaking, coming down, tipping. Stacking, racking, money, power flipping. Moving, shaking, coming down, tipping. Stacking, racking, money, power flipping. Moving, shaking, coming down, tipping. Stacking, racking, money, power flipping.
I'ma need safety. Tell her I can't snake me. Ray gun off safety. My girl so tasty. Tell her it's your world. She want the two-tone spaceship. Blow smoke screen daily, so the stress don't faze me. I'm going. I keep it factual. I'm on sabbatical. I'm out in Central America. I need a break from hysteria. Park like the one with the carousel. I get it lit in your area. I'm locked to the vision, it couldn't be clear. You couldn't pay me to care enough. I dare you to hate me, supreme with the sound through the stereo. So turn it up loud when you hearing us. We live and it's good in your area. My mama proud, she tearing up and it's going down. Got your girl aroused by these massive stacks like a hundred pounds running big laps to the
Uşak. Şive yapınca sinirleniyorlar. <laughs> Zaten iki, ikisi de agresif bir tip.
Sen başarabiliyorsun ama kanka.
Haçan daha biz yapabiliyoruz da biz bunu. Oldu mu kanka?
Yani yüzde doksan, yüzde doksanı var.
Oldu. yüzde doksan daha güzel güzel.
Var var. Bazıları çok yanlış yapıyor. Karadeniz şivesi öyle olmaz.
Onlar öyle sanki e, gurbetçi gibi yapıyorlar.
Sen dizilerden öğrenmemişsin gibi. Aynen.
Aynen. Sen gerçek öğrenmişsin. Onlar dizilerden öğrenmiş.
Biz kanka dil dile değdirerek öyle.
Ha?
one. If I hold you down, I'ma keep it there till we in the ground. Jet black when I paint the town, only blue sheets. When they pay me now, I treat a setback like a step back. Wave, I got the game in a vice grip. Way up when the virus clear. All my niggas on the flight list. Verbally gifted, take the plot and I twist it. Got a big lit. Sage with the incense, got my mind rents, won't stop, I'm relentless. I'ma need safety. Tell her I can't snake me. Ray gun off safety. My girl so tasty. Tell her it's your world. She want the two-tone spaceship. Blow smoke screen daily, so the stress don't faze me. I'm going, I wanna
Bundan alalım bir tane eve.
Bir tane salona koyalım bundan.
Bir tane eve alalım sıkıldıkça.
be a fave, cause she like my character traits. I never stop for a break. I put a lock on the game. I put a stock in my name, but I give a fuck about the fame. I took a bite out of life and it tastes so exquisite. It feel like you do when you look in my pendant. Hopeless romantic, my girl, chin up for the kid. I'm not on no simp shit. Won't stop to the youngest he dreams. Wanna take him from rags to riches. I heard that you claim that you know me, but you ain't the homie. The fuck is your friendship? I need the loyalty, bag up the royalty. I give a fuck if you notice me. Ain't nobody holding me. Big wave at your shoreline so they know it's me. Bay boy from the cold seas. Nitro with a new pen going I S O. Tell him don't reach. Ice cold with it, no fleece. I'ma need safety. Tell her I can't snake me. Ray gun off safety.
My girl so tasty. Tell her it's your world. She want the two-tone spaceship. Blow smoke screen daily, so the stress don't faze me. I'm going, hey, look, I'm going, I'm going, yeah, I'm going, going, crazy, wave, yeah, go crazy, yeah, look, I'm going, crazy, wave, hey, look, I'm going, I'm going.
Ne deniyor ona koç?
İnsülin spike değil mi ya?
İnsülin spike değil mi?
Aynen öyle.
Yanlış olmasın şimdi burada yanlış bilgilendirmeyelim insanları.
Glikojen depolarını hiç boş bırakmıyorsun.
Hiç abi hiç.
Sürekli anzerle bir şey uyarı veriyorsun.
Anzer balının bir de şöyle bir etkisi var abi. İdmanda iki x, üç x pump falan veriyor. Enteresan.
Hemen önce mi abi?
İdmandan önce değil, sabah.
Kaç tane?
Evet, aç karnına. İdmandan önce uyutuyor. Bayıltıyor.
Ağırlık çöker. Bu ne oğlum ya? Ben gidiyorum kardeşim.
Kanka bu ne ya?
Harbiden eve gidiyorum kanka.
Tuna bu ne kanka?
Neyi? Niye çağırdınız ki kanka beni?
Sana bir şey diyeyim mi kanka? Acayip. T R'de gördüğüm en iyi fizik kanka.
Şortunu biraz indirsene abi.
Şort inmesin oğlum.
İnsin.
Şu şeyi Raymond Edmonds gibi.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Bu ne oğlum?
Tunan birazcık üstüne düşsen kart bu sene bizde kanka, yemin ediyorum. Çok güzel bir fizik kanka. Oğlum gerçekten çok iyi ya.
Geçişlerini falan yapsana abi. Bir tık öne çıksana abi.
Oğlum Tuna gerçekten çok iyi kanka.
Evet. Enteresanmış. Önden bir daha böyle.
Bu kanka. Bu arada latsların bayağı büyümüş biliyor musun?
Latlar mı?
Sanki böyle eskiden bu kadar öyle değildi, şu an buradan böyle oluyor.
Evet, olabilir o zaman.
Eksik bir yer yok ki.
O da doğru.
Üstün ya.
Kanka çok iyi ya, nazar değmesin maşallah.
Diyaframı da bayağı büyük. Güzel yapabilirsin.
Korse olayıyla onu biraz hallettik gibi.
Aslında bu adam bu kuyruk da versek.
Bir altı altı var işte.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Koç ne diyorsun?
Biraz yüklemesi, biraz sıfır kalp. Bitti.
Deriyi biraz inceltmesi gerekiyor.
Yetişir herhalde diye düşünüyorum.
Kanka ya bak şunu rezil edersen harbi çok büyük sıkıntı kanka gerçekten yani. Rezil etmemelisin bence bunu kanka.
Peki eller bak. Eller böyle mi?
Kesinlikle bu.
Yoksa böyle mi?
Bence açık.
Ha böyle böyle. Ama şu pozu kesin.
Evet.
Şunu bile verebilirsin bence. Furkan da veriyor ya.
Şu mu?
Önde. Hı hı.
Benim belim Furkan kadar ince değil kanka.
Bence yandan
Ben beli önden gösterdiğim zaman çok odun gibi duruyor. O yüzden çok az böyle döndürüp
evet.
Böyle daha iyi olur.
şöyle biraz.
Oh.
Bu adam yarışamayacağım diyor işte.
Şokum.
Yetişmez diyor yani.
Elit genetiklerden bir tanesi daha Türkiye.
Abi işte baktık olmuyor.
Genetik avcısı oldum ben de.
Baktık olmuyor, hemen Faruk'a devrettik kendimizi.
Şey gibi kanka.
Şu an yok. Pamuk.
Eski boksörsün.
Pamuk gibiyim.
Eski, eski boksörsün.
Öyle miyim?
Eski boksörsün abi.
Öyle miyim?
Eksi.
Burada da jiu-jitsu, jiu-jitsu mu, jiu-jitsu mu?
M M A, kafes.
Sen
<laughs> Hangisini demek istiyorsun?
Taner Tolga Tarlacı'yla bir kafes dövüşüm var ama ya.
lavuk evden atılmış amına koyayım. Ona da üzüldüm ya, biliyor musun? <laughs>
Ta- Taner'le bir video yapıyorsun, düşünsene amına koyayım.
Her an bir olayı var kanka bunun yani.
Full aksiyon.
Fransa'daydı. Mülteci de en son Fransa'da.
Yetişen, oğlum mülteci evet. yüz on iki Kıbrıs'a gitmiş diyorlar.
Evet, o mevzu doğru da.
Yok, şu an Fransa'da mülteci en son.
Ee, peki daha video ile alakalı şeyler konuşabilir miyiz?
En son evinde evin ya işte böyle moruk.
Videonun çok dışına çıktık değil mi? Var mıydı bir konseptimiz?
Evet evet.
Kanka bizde asla bizde konsept olmuyor kanka.
Antrenman yaptık aşağıda.
Ne konsepti bro?
Bu videonun konusu neydi yani şimdi?
Genel.
Kankacım konu monu yok.
Ee,
Karambole.
Canı gönülden.
Harbi karambole.
Bizde yok kanka, bizde konu olmuyor genelde zaten.
Karadeniz'de bir gün.
Karadeniz'de bir Karadenizli bodyciler yapacağım zaten.
Seni bir gün Rize'ye götürüyorum.
Çok iyi olur.
Yaylada, yaylada falan böyle
Çok iyi olur.
Yayla Yaylada yükleme.
mangal mı falan yapalım.
Şimdi
Trabzon pidesi yemeye gitmesek mi ya?
Oksijen yüklemesi ya direkt.
yüksek oksijenden dolayı adaleye taşın hızlanır.
Oksijen yüklemesi. Akciğerleri falan böyle bir açarsın.
Peki bize de baş, başka bak Rize'de spor salonları nasıl kanka?
Yüksek rakımda kamp.
Böyle bu şekilde var mı böyle?
Çok kanka, çok güzel.
Çok güzel. Antrenmanı.
Sen Schwarz Fitness Club'a hiç gitmedin değil mi hayatında?
Mabet.
Şivas mı?
Schwarz. Schwarz değil abi.
Almanca'da siyah demek olması lazım.
Schwarz. Almanca'da Schwarz,
Evet, Schwarz. Gri ve
Şivas o zaman.
evet, siyah.
siyah demek. Baba sen nesin amına?
Kültür desen var.
Nesin sen ya? Sen bu işi bitirmişsin, kafada bitirmişsin.
Bitiririm. Çok İhsan Can abi nasıl abi?
Her masada varsın be Ali.
Var mı abi ya?
Yemek yer miyiz?
Açsan yeriz.
Ismarlarsan açım yani.
Ne yiyelim? Burger yemeyen adeliyiz.
Sağlam bir hamburger ısmarlarız.
Keşke o ses kaydı dursa ya kanka.
Son bir tavuk dürüm yemez miyiz?
üç yüzer gram hamburger yeriz.
Var mı öyle bir şansımız?
Var.
O zaman hemen gidelim.
Ben yerim.
Hemen gidelim. Ben
Şu an yerim.
Hemen gidelim.
ben daha kahvaltı yapamadım. Saat akşam yedi oldu.
Ya ben o ses kaydını bulsam çok iyi olacaktı, bulamadım.
Çok böyle şey bir şey olmasın.
üç yüz gram hamburger varmış, onu yemeye gidiyormuşlar.
üç yüz gram hamburger var.
Brent'te mi?
Şurada tam karşıda işte.
Bizim yerimiz kanka Dublin Burger.
Dabbe mi?
Burayı kırpmamız gerekiyor mu?
Dabbe burger mi?
Yo.
Dublin.
Dublin. Çok iyi. Ben her yarış, yarışa kadar oradan yiyorum Tunan olarak.
Yarışa kadar.
Harbi hamburger.
Son son üç üç gün kala üç gün kalaya kadar yedi Ali.
Sen de biz senin evde bir şey yemiştik, hatırlıyor musun? Tadını unutamadığım bir şey.
Donut yedik.
Ama farklı bir şey.
Sen bizim evde de
Tuna'nın evde karışık bir tost yedik.
Evet, o başka, o bambaşka.
Ee, Marmaris büfe.
Bambaşka, ben seninkini de yemiştim.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
<laughs> O zamanlar tabii benim size yetmiş kilo. <laughs> Adele almıyor, iştah yok.
Çok iyiydi yani. Kapatalım mı o zaman?
o zaman yemekte bir bir daha mı?
Yemekte bir sohbet, sonra kapatırız, tamam.
Evet evet. Tamam hadi.
Ha, senin bir de öyle bir yemeğin var doğru.
O ne?
Hamburger yemiyor herhalde.
Kim yemiyor? Ulan bir zahmet ama. Ne bu? Bu mu benimkisi? Seninkisinde bir eksik mi var?
Yo. Ben şimdi bunu yiyeyim de doymayacağım.
Ne yiyeceksin?
Bu Faruk senin kanka.
Tamam
Pirinç hindi
Ha.
oraya.
ıspanak.
Lan bu spesiyel mi?
Spesiyel olan bu.
Seni spesiyel elleriyle besliyorlar.
Normalde daha büyük ya.
Bakalım şuna hemen. Maşallah hocam.
Üç katlı mı bu?
Senin ellerde biraz küçük durmuş ya.
Koç. Koç atacaklar bunu. Allah'tan bunu haftaya gireriz.
Aynen öyle.
Haftaya haftaya iki cheat gibi gösteririz.
Sen bu işi bitirdin artık.
Nasıl hocam?
Yes.
Çok iyi ya.
Çok ideal.
Bilmiyorum canım. Yedirmiyorsa kötü. Benim ölçülerim
Evet, burada menüde neler var?
Kanka pirinç, tavuk direkt. Bugün hamburger yemeği bıraktık. Değil mi?
Bugün bu karar verildi galiba.
Bu bir son bir dürüm yiyecektim, izin vermedi koç. O yüzden pilav tavuk devam. Afiyet olsun bro.
İşte. Disiplin.
Bunu yersen abi gelişirsin işte. Bunlarla piç oluyorsun. Bok oluyorsun.
Nasıl böyle gözüküyor dedik videoda. Böyle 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 gözüküyor.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Farukçum. Biz seninle bir iki, iki videoya falan kavga edecekmişiz gibi hissediyorum.
Canım benim.
Çünkü gerçekten artık bir gerginlik, hani bir sene bir sene geçti, artık bir gerginlik başladı aramızda. Evet, videoyu kapatma zamanı geldi. Güzel bir antrenman yaptık.
Siz niye geriliyorsunuz bu ara peki?
Biz kanka gerilim kanka ge, yani şöyle düşün, bir sene geçti artık.
Bir özel bir durum mu var?
Bir sene boyunca hiç kavga ettik mi?
Hayır.
Çok ya, ufak ufak olmuştur.
<laughs>
Neyse. Artık vakti geldi.
Faruk, Faruk acımıyor.
İtiraflar mı?
Biraz gerilmenin vakti geldi. Ee, kendimi çalışan gibi hissediyorum ayrıyetten.
Yani gerilmek isteyeni gereriz, sıkıntı yok.
Evet, teşekkür ederim Ali'cim bu arada.
Kankacığım ben teşekkür ederim.
Gerginleşti.
Ali'cim teşekkür ederim.
Adamsın. Sağ ol.
Kanka sağ ol.
Kankacığım. İyi oldu bak, motivasyon da oldu bize.
Evet çok güzel oldu ya.
Ee, biliyorum.
Bana büyük motivasyon oldu bugün vallahi kanka.
Bir de bir de son bir hafta kala geliriz.
altı hafta saldıracağım, söz ver.
Ee, bu Tuna'nın final formunda göstereceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Transformation.
Faruk, Faruk yazarsa bir an önce gelirim.
Kapak fotoğrafına koyarız. Oradan iki yüz bin izleniriz Faruk kafayı.
Wow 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 wow.
Wow wow. Kendinize iyi bakın. Kütle Sanatı'nın diğer bölümlerinde görüş görüşmek üzere. Bir şey diyor musun Faruk?
Ee, yo demek istemiyorum. Yeni telefon hayırlı olsun.
Sen bunu çok vurguluyorsun. <laughs>